Merhaba, bugün Defya Ailesi'nin YouTube kanalında benim en sevdiğim tariflerden biri olan kereviz salatası tarifini veriyor olacağım. Buradaki Lurch tambur çok daha kolay hale getirecek. O zaman şimdi malzemelerimizi görelim. Şimdi ilk olarak kerevizlerimi rendeleyerek başlayacağım. Kereviz çok hızlı oksitlenen, yani kararan sebzelerden bir tanesidir. O yüzden yanımda sürekli olarak limon suyumu bulunduracağım ve her aşamada limonluyor olacağım. Bu hem çok tadını e, olumlu bir şekilde etkileyecek hem de kararmamasını sağlayacak. Evet, yine her aşamada limonluyorum. Aynı şeyi şimdi elma için de yapacağım. Elma da kerevizle hızlı kararma konusunda yarışanlardan. O yüzden onu da aynı şekilde sürekli limonlayarak rendeleyeceğim. Elmamı da kerevizlerime ekliyorum. Hepsini şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi hurmamı ve bademlerimi hazırlayacağım. Bademlerimi çekmek için salatamın içine girecek Lurch'ün tamburunun bu kafasını kullanıyorum. Sesimi duyduğum bademlerimi içerisine atıyorum. Şimdi bademlerimi karışımıma ekliyorum. İçerisine tarhun, kurutulmuş tarhun koyuyorum. Ve hurmalarımı doğrayıp koyacağım. Harika bir tatlılık katacak onlar da. Şimdi hepsini birbirine karıştırıyorum. Ve bunları bir araya getirmesi için bitki temelli mayonezimi ekliyorum. Herhangi bir mayonez de ekleyebilirsiniz. Ama ben zaten Defya ailesindeki tariflerden bakıp kendi mayonezimi yapmıştım derseniz sizden iyisi yok.
Kaju yoğurdumu ekliyorum. Ben süt ürünü tercih etmediğim için kaju yoğurdu kullanıyorum. Yine tarifini kanalımızda bulabilirsiniz. Ama siz normal yoğurt da ekleyebilirsiniz bu noktada. Son olarak tuzumu da ekliyorum. Limon sürekli ekledik aslında ama yine en son tadına bakıp ihtiyaç duyarsanız ekleyebilirsiniz. Evet, şimdi her şeyi servis tabağıma alıyorum. Ve kışın sıcak yemeklerin yanında bütün masayı ferahlatacak bir salatamız olmuş oldu. Üstüne yine biraz bu sefer doğradığım bademlerimden. Evet, kışın sıcak yemeklerle dolu sofranızı serinletecek ferah bir salata tarifi olan kereviz salatamız hazır. Bu ve benzeri tarifleri kaçırmak istemiyorsanız Defya Ailesi'nin YouTube kanalını takibe almayı unutmuyorsunuz ve aşağıya deneyimlerinizle ilgili yorumlarını yazıyorsunuz. O zaman bir sonraki tarife kadar görüşürüz.